Ayşe, Ayşe ne yapıyorsun? Benim tatlı krizim tuttu. Canım tatlı istiyor. Merhaba Lili'cim. Tatlı krizin mi tuttu? Tatlı mı yemek istiyorsun? Evet. Donut diye bir şey duydum okulda. Nasıl bir şey? Çok merak ediyorum. Evet Lili'cim, o hamurdan yapılan şekerli bir tatlı. Ama bu saatte nereden bulacağız donutu? Yapabilir misin? Saat biraz geç oldu ama senin için yaparım. Mutfak önlüğümüzü takalım. Hamurları alalım. Ve açmaya başlayalım. Evet, bu hazır. Birinciyi fırına koyuyorum. Şimdi hangi renk yapacaksın Ayşe? Şimdi pembe hamurdan yapacağız. Evet. İşte bu da hazır. İkinciyi koyuyorum. Şimdi ne yapacağız? Şimdi üzerlerine şekerleme ve süsleme dökeceğiz Lili'cim. Onlar da dolapta. Bakalım neler varmış. Burada çikolata ve vanilya var. Burada da portakallı şekerleme var. Burada da böğürtlenli var. Şimdi beyaz hamuru alıyorum. Bu tamamdır. Evet. Mavi hamurumuz pişti. İşte oldu. <laughs> Wow, ne kadar güzel. Süslemesini ben yapabilir miyim? Tabii ki yapabilirsin Lili'cim. Böğürtlenli süslemeden yapacağım. Biraz da çikolata.
Çok güzel oluyor. Birincisi hazır. Sırada pembe hamur var. Onun süslemesi için yeşil hamur alalım. Ayşe çok güzel oluyor. Hadi onun da süslemesini yapalım. Vanilya ve portakal kullanalım. Portakal koymayı unutma. Koyuyorum Lilicim. İşte Lilicim, senin için iki tane donut yaptım. Hadi onları masaya koyalım Ayşe. Tabii ki Lilicim. Hemen masayı hazırlıyorum. Al bakalım. Ben sana bir de çay yapayım. İki tane fincan alıyorum. Al bakalım Lilicim. Biri sana, biri bana. Çay kaynasın. Tamamdır. Çok teşekkür ederim Ayşe. Hmm, çok lezzetli olmuş bu, çok güzelmiş. Oh. Evet arkadaşlar, biz Lili ile beraber tatlı yaptık. Siz de tatlımızı beğendiniz mi? Yorumlarınıza yazabilirsiniz. Görüşürüz.